Arkadaşlar, bugün Montenegro'dayız. Budva'ya doğru giderken Berane kasabasından geçiyoruz. Berane'ye 1 kilometre diyor aslında. Yani Berane'nin içine girmek üzereyiz şu anda. Ama ben ne taraftan gideceğimi de bilmiyorum. Şu haritayı şöyle bir ayarlayayım kendime de. Şuradan şöyle sola döneceğiz şimdi. Keskin bir sol dönüş yapacağız. Güzel güneşli bir gün. Eylül ayının son günündeyiz. 2025 yılındayız arkadaşlar.
Tam sola dönün.
Buradan tam sola döneceğiz. Berane'yi çekiyoruz arkadaşlar. Bir şehir turu, kasaba turu gibi arabamızla güzel bir yol videosu olacak. Berane'nin içinden geçerken. Ben Karadağ'ı çok sevdim. Gerçekten güzel bir ülke. Biraz pahalı bir ülke. Ürünleri marketlerde olsun, benzinliklerde ya da restoranlarda falan pahalı bir ülke. Özellikle Budva, Kotor falan çok pahalıydı. Aşırı pahalıydı yani. 1,5 euroya su aldım, 2 euroya falan su aldım yani 50'lik, 0.50. Şimdi de Budva'ya gidiyoruz arkadaşlar. Budva'ya giderken Berane'nin içinden geçiyoruz. Bu arada da öyle güzel bir yol videosu yapmak istedim Berane içinde. Hem 2025 yılındaki yapılaşmasını, şehir yapılaşmasını kayda almak istedim. Hem gezi videolarımızın içinde bir video daha eklenmiş oldu ana videolarımıza. Bundan önce de şey vardı, Rozeye'den geçtik. Rozeye'den sonra Berane'ye girdik şimdi arkadaşlar. Bundan sonra Podgorica'ya gidene kadar başka bir kasaba görürsem onu da çekeceğim. Kasabanın içinden geçerken öyle mini bir video alıyorum. Sizler için, sizlerin seyri için. Bu arada karşıdan gelen araba da üstümüze doğru böyle bir geldi. Sonra tekrar şeride girdi. Niye üstümüze üstümüze giriyorsunuz lan siz? Bekleseniz ya bir geçelim, ondan sonra geçin. Land Rover'la zaten neredeyse çizişiyorduk. Bu Karadağlılar genellikle Sırplardan oluşuyor. Az bir miktarda Arnavut var. Mesela şu sağda gördüğünüz kızlar Sırp kızları. Ama biliyorsunuz Sırplar biraz daha uzun bir ırk. Bu kızlarda o uzunluğu pek göremedim. Şu an bak şehrin içinden gidiyoruz ha. Şehrin içindeki yolun etrafında aslında evler var. Fakat biz mesela evlerin sınırındaki ağaçlar olduğu için evleri pek göremiyoruz arkadaşlar. Belli oluyor mu videoda bilmiyorum ama şu an aslında kasabanın içinden geçiyoruz biz. Kasabanın içinden böyle bir çevre yolu mu yapmışlar, ne yapmışlar? Solda bir şey var, büyük bir şey. Ne ki bu? Aa, stadyum. Solda stadyum var arkadaşlar. Sola bakar mısınız? Kameramanım şu anda telefonu sola çevirdi stadyumunu göstermek için size. Orada da tabii evler, müstakil evleri görüyorsunuz bir yandan. Şimdi yolumuza geri dönelim.
Berane'nin içinden ufak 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 usul usul gidiyoruz. Yalnız ben bu arada 50 km hızlı geçmişim. Biraz yavaşlayayım. Biraz daha yavaş gidersem daha iyi olacak sanki. Yollar genellikle tek giriş tek giriş hani şeklinde. Duble yol olayı yok burada pek. Yani şeye kadar yok. Kosova'dan girdikten sonra Podgorica'ya kadar öyle bir yol göremedim. Şu sağdaki yola girse miydim ya? Öyle bir dolaşsa mıydık, orasını görse miydik diyorum ama vazgeçtim. Ben yolumda gideyim. Yolumuzda usul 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 giderim. Hızımı da şimdi 40 kilometreye sabitleyeceğim. 40 kilometre hızla usul usul giderim. Hem yol videosu olsun ama şehri de çekemedik ya. Şehri çekememek kötü oldu. Ben şeyi tahmin etmedim yani evlerin, sokakların arasından gideceğiz diye düşündüm. Tam şehrin ortasına bir çevre yolu yapmışlar. Şu an navigasyonu kameramanın bir gösterir misin? Bakın arkadaşlar, şu an şehrin içinden gidiyoruz. Bu arada şey de tabii arabada autopilotta gidiyor. Onu da göstereyim kameramanın. Autopilotta kendi kendine gidiyor. Biz de böyle keyifli keyifli yol videosu anlatabiliyoruz şu anda. Şimdi yeniden kasabanın içine girdik gibi oldu. O çevre yolu gibi şeyden bizi çıkarttı gibi oldu. Evet, solumuzda gene binalar var. Sağımız ormanlı gibi. Yani şehri, kasaba böyle ormanın içinde kalmış gibi ya. Değişik hissettirdi bana yani. Tam şehrin içinden bir yol geçiyor ve bunun şeylerle pek bir bağlantısı yok. Yerleşim yerleriyle pek bir bağlantısı yok. Sağımızda solumuzda yerleşim yerleri olmasına rağmen onları göremiyoruz.
300 metre sonra sağa dönün.
Bu beni biraz üzdü. Ben bir şey görürüm, bir kasaba görürüm falan gibi düşünüyordum ama onu videoya koyamadık. Neyse, buranın da şeklini öğrenmiş olduk. Zaten birazdan Kolasin'e gideceğiz arkadaşlar. Kolasin mükemmel bir yer ya. Kolasin'in de videosunu çekeceğim. Gezi videoları oynatma listemde tüm şehir videolarını görebilirsiniz.
Sağa dönün.
Bir sonraki videoda da Kolasin'i göreceksiniz.
Ardından sağa dönün.
Buradan sağa diyor. Şuradan bir sağ yapalım. Hop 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 hop, jip çıkıyor muydu? Çıkmadı. Tamam. Evet. Buradan Podgorica'ya ve Kolasin'e sağ diyor zaten.
Sağa dönün.
Mecbur biz buradan sağa döneceğiz. Müstakil evler var arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Yani şimdi o çevre yolu gibi şeyin içinden dışarı çıktık ve müstakil evleri görüyoruz. Güzel bahçeli evler.
Burada küçük bir büfe koymuş birisi. Aslında bu büfedeki fiyata bakmak lazım, su fiyatına bakmak lazımdı. Şimdi biz Budva'ya gidiyoruz, Kotor'a gidiyoruz, orası çok pahalı diyoruz ama burada da öyle pahalı mı? Orada bir yaya geçidi varmış. O 40 kilometre sınır koymuş. Ben zaten 30'la gidiyorum şu anda. Bahçelerde güller vardı orada, onları gördüm. Evet, evet. Güzel ya. Sol tarafta çok güzel bir çiftlik evi var. Onu çok beğendim ya. Sol tarafa bakar mısınız kameramanım? Keçi var bahçesinde. Çiftlik evinin bahçesinde keçi var. Birazdan şehirden çıkacağız. Birazdan bitiyor arkadaşlar. Buraya elveda diyeceğiz. Sol tarafta araba mezarlığı vardı. Kaçırdık onu. Kameraya alamadık galiba. Viaggio restoran varmış ileride. Aa, şuradaki restoranta bakar mısın? Solda bir restoran var. Çok güzel. Bir sürü kişi durmuş orada. Demek ki fiyatı uygun bir sürü araba park etmiş. Orada yemek yenilebilir.
Dönüşte.
Dönüşte mi? Bak bak bak, evin çiçeklerine bak. Evin çiçeklerine bak.
Açı alıyor zaten.
Artık hızlanabiliriz diye düşünüyorum. Kasabadan çıkmak üzereyiz arkadaşlar. Hatta daha çıkamıyoruz ya, daha var. Aslında kasaba sınırının içindeyiz. Navigasyondan görüyorum ben. Şu an hala kasabanın içindeyiz ama böyle çok seyrek yayılmışlar. Bakın ileride de evler devam ediyor. Şu an hızımızı 50 km saate çıkartabiliriz. Biraz daha hızlanıyorum tabelayı gördüğüm için. Zaten şeyde sıkıntı yok yani, araba kendi kendine gidiyor. Araba kendi kendine gittiği için ben böyle konuşa konuşa sağa sola bakına bakına öyle keyfi gidiyorum arkadaşlar. Bu Volvo'nun da autopilotunu çok seviyorum. Çok güzel müstakil evler var ya. Bahçeleri çimenlik gibi böyle sanki. Aa, ama bana 50 km hız verdiğini kasis koymuşsun. Kasis için tabela koymuş muydu o? Var mıydı tabela? Göremedim.
Ben de görmedim.
Videoyu geri alıp bakacağım ona izlerken. <clears throat> Kasis tabelasını kaçırmış olabilirim. Elma ağaçları var. Biz hala bu kasabadan çıkamadık ha. Hala bak kasabanın içindeyiz arkadaşlar. Hala kasabanın içindeyiz. Hep müstakil evler devam ediyor. Yanları da ormanlık gibi böyle. Çok güzel. Şu kasis, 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 kasis. Bu sefer fazla sallanmadık. Evet. Birazdan şehirden çıkacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Ben şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Kameraman beni çekim alabilir mi? Ben bir konuşayım kameraya bakarak. Kasisi de geçtikten sonra arkadaşlar sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beni takipte kalın. Oynatma listesinde gezi videolarım var. Mutlaka izleyin.